Kerem git şu arabadaki lastikleri indir de getir buraya da dizeceğim onları.
Ya abi bütün ağır işleri bana yüklemekten bıkmadınız ya.
<laughs> Oğlum sen çıraksın lan çırak. <laughs>
Hay ben sizin çıraklığınıza tüküreyim. Bu zaten bütün çileyi çıraklar çekiyor, parasını ustalar yiyor. Ama neyse ki tam şu anda <laughs> telefonum çalıyor. Efendim Janti.
Abi gel beni kurtar.
Nereden kurtarayım oğlum, ne oldu sana yine ya?
Abi araba saplandı abi.
Neredesin, bana bir konum at bakayım, geliyorum beş dakikaya.
Abi konum değil de Varaş'a doğru giden bir yolda alt tarafta dere gibi bir yer var.
Ya oraya mı soktun arabayı ya? Oğlum sen ne manyak adamsın ya.
Abi gel anlatırım abi.
Tamam geleceğim canım, kapat. İsmail abi bana iş çıktı, hadi görüşürüz enayilersi.
Lan nereye gidiyorsun lan, gel lan buraya.
Allah abi kusura bakma, arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Arkadaşlar büyüktür işler. Bu sefer emir demiri kesmez, kusura bakma. Şöyle yavaştan yola çıkalım arkadaşlar, ben kaçıyorum vallahi. Sabahtan beri bütün işleri bana yaptırıyorlar zaten. Biraz da kendileri çalışsınlar. Yazık günah lan bana. Ben de insanım lan. Yani ben bazı şeyleri
Kaldırabiliyorum diye, mentalim kuvvetli diye anlamına gelmiyor.
bazı şeyleri hak ettiğim. Aa dediği baraj da burada bir yerde olması lazım. Şöyle bir yavaşlayalım bakalım, orada Janti'yi arayacağız şimdi. İnekler var. <laughs> İneklerden biri de o diyeceğim de. Aha vallahi orada bak. Ya abi sen o arabayı nasıl oraya indirdin ya? Ya bu çocuğun bazen beyni duruyor. Ay benim arabayı bile oraya zor sokarız. Basık B M W ile yapmış bir de ya. Aklından şüphe ediyorum bazen onun ya. Yavaş yavaş sokalım arabayı, haydi bismillah. Oğlum ne güzel gidiyor. Offroad aracının hali bir başka ama görüyorsunuz değil mi? Bu arabayı boşuna almadım kardeşim. Buralarda o kadar işe yarıyor ki şuna bak, rahatlığa bak. Yavaş geçeyim de inekleri korkutmayayım. Bak zaten bir tanesi yatıyor. Sen de sağ ol kardeşim. Her zaman böyle yavaş yavaş geçerim. Korkmayın yeter.
Hoş geldin abi.
Hoş buldum canım. Sen nasıl başardın bunu?
Ya abi arabayı park etmiştim. El freni de tam tutmuyor biliyor musun?
Ha? Oğlum ya.
Tam çekememişim sonuna kadar.
Gel el frenini yaptır dedim sana.
Kaydı araba buraya kadar.
Gel yaptır dedim elli kere ya.
Abi dedim hani bir sıkıntı aşmaz falan da. Nasıl çıkacağız şimdi buradan?
<laughs> Üstüne çıkacağım senin, az kaldı.
<laughs> Harbiden abi.
<laughs> Bir deneyeyim mi üstüne çıkmayı, bakayım nasıl çıkıyor.
Dene bakayım abi.
Bakayım geliyor mu? Vallahi çıkıyor lan.
Oy oy gel gel kucağıma doğru gel şöyle.
Janti çıktım lan.
<laughs> Abi dur abi.
<laughs> Tamam dur, şimdi çekeceğiz seni, bekle.
Abi iyice gidiyorum abi.
Bir ineyim üstünden.
Abi arabayı helal basık yaptın he.
Oo. <laughs> Kardeşim yapıyoruz bu işi.
Çekiciye bedava.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel. Hadi. Helal. Gel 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 gel.
Abi çarpıyor abi.
Gel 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 gel. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas.
He?
Adam.
Abi tamam. Eyvallah.
E şimdi ben bir yemeği hak etmişimdir ha.
Abi yemek senin kulun köpeğin olsun ya.
Hadi o zaman gel gidelim.
Var mı bildiğin bir yer buralarda? Benim yok.
Ya buralar benim avcumun içi gibi bilirim. Gel sen kardeşim gel. Ama dikkat et, senin araba biraz basık yani. Bu kadar rahat çıkamazsın buradan.
Abi geçmiyor abi.
Ya yine mi geleyim iteyim, ne istiyorsun ya? Hadi bakalım gel biraz yarış. Offroad aracını geçebilecek misin?
Abi offroad aracı ne ya?
Oha gidiyor lan. Oha anasını satayım. Oğlum o ne biçim gidiyor? Ne var onda?
Abi var ufak tefek şeyler ya.
Ufak tefek dediğine bak. Araya dünyaları soktum be oğlum.
Yok be abi daha basmıyorum yarım gaz.
<laughs> Aynen aynen, neler yapıyor.
<laughs>
Bekle geliyorum bekle. Benimki Arap atı gibi sonradan açılıyor.
Abi seninki açılmıyor aslında.
Oğlum offroad aracı ama yüz yetmiş basıyor yani. Bence yeterli, ne diyorsun?
Bence de abi yeter ya. Daha ne?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. yüz seksen oldu. Biraz daha bas bakayım, sen ne kadar açıyor arayı şu anda.
Basıyorum şu an.
Oğlum o neymiş harbiden ya. İnanılmaz gidiyor. Kaç basıyor totalde?
Abi daha top speed denemeye vakit olmadı ya.
Harbi mi? O zaman onu ben denesem nasıl olur? Yolun ortasından sonra.
Hmm, olabilir bak. Şu an iki yüz yirmiyi gördüm.
Sen de birazcık offroad aracı sürersin. Çıkarsın böyle çimenlere, taşlara, topraklara. Bu, bu yolda da kalmaz.
Olur abi ya, zaten içimde kaldı.
Ananı sattım. Yanlıyor.
Ay ay. Tek teker yaparak dönüyor ya.
Ne sandın lan? <laughs> Ağlar ağlar duysalar bana dünya dar bu zamanlar.
Ağlar ağlar duymayanlar ağlar ya zaten. Abi ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Öyle yaparsın işte.
Ama yatmıyor oğlum, hala ayakta.
Abi ne biçim offroad aracı ya o.
<laughs> Oğlum bizimki yıkılmaz lan.
Orada B M W çok iyi gidiyor ya.
Hop makas atayım şuna, ananı satayım. Oğlum B M W tabii iyi gitsin. Ama yapan yapmış ya. Kimdi?
Berkay Pekesen mi ne öyle biri galiba.
O da güzel yapıyordu bak. Oğlum eski modcuları özledim ya. Yeni arabalar yapın ne olur. Ne olur. Gazaya bırakmayın bizi. Bak Gaza diye bir adam çıkmış bu aralar. Ya hiç uğraşmadan mod yapıyor. Bir mod yapmış yani Skoda Octavia R S. Arabanın devir sesini ayarlamamış. Araba iki bin devirdeyken sanki sekiz bin devire dayanmış gibi bağırıyor ya.
Abi vallahi yapamıyorlarsa hiç yapmasınlar ya.
Harbiden oynadığım oyundan keyif almıyorum sayelerinde. O Gaza'nın yaptığı herhalde en güzel mod Renault Master iki bin yirmi modu ya.
He, bağıra bağıra giden değil mi?
Aynen, abartı egzoz minibüs.
Onu da e, yapamamış da aslında. <laughs> Güzel oldu.
<laughs> Farklı bir hava katmış yani. Ya ben eski modcuları özledim ya. Her arabayı yapıyorlardı, özene bözene yapıyorlardı. Hata olunca düzeltiyorlardı. Ah ah.
Nerede o eski modcular?
Aynen öyle. Neyse senle bir kalkış yapalım diyecektim de vazgeçtim ya. Ben B M W'yi alınca yapalım onu. Sen nasıl olsa biraz hızlı hızlanıyorsun ya.
Olur abi olur. Aynen.
Al bununla istediğin kadar hızlı hızlan. Kayma lan, kayma lan. Oğlum çok güzel duruyor senin kasa ya. Vallahi arkadan izlemesi bile keyifli adamı, şuna bak ya.
Abi senin bunu kullanman lazım.
Tamam, yolun yarısında takas o zaman. Şuna baksana abi. Bu zaten şeydeki araba değil mi? Most Wanted'daki arabanın yapısız hali.
Hı hı. E kırk altı işte.
Değil mi? Bayağı tatlı. Arayacağım bundan sonra, yurt dışına bakacağım.
İnşallah.
<laughs> Ananı ya, yine mi ya? Yine mi ya?
Abi iyi, iyi, iyi mutladın he.
Beni bir bırak.
<laughs>
Yalnız devrilmiyor yine ha.
Hı, abi onda bir var.
Nelik var bunda? <laughs> İki oldu, yatmıyor. Hacı yatmaz oğlum bu. Ha sen kavşağa mı dönüyorsun lan enayi? Bak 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 ben ne yapıyorum, bak bak.
Oy.
<laughs> Bak direkt geçiyorum oğlum, ne uğraşacağım. Uy yanlıyor lan. Uy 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 uy. Reis ya. Oğlum o araba bayağı sarıyor o zaman.
Tabii abi.
Çok tatlı geliyor, yemin ediyorum aşık oldum arabaya. Asayişten selam gelmiş bana ne ya ya.
Lan.
<laughs> Ya şu ağzıma bakar mısın ya?
Abi araba basık ya, kaldırıma vurdu.
Doğru diyorsun, doğru. Bizim araba da öyle <laughs> kaldırıma vuruyor.
<laughs> Egzoz falan düşüyor arada.
<laughs> Evet.
Çekebileceğimiz bir yer varsa araçları.
Ya ben her yere çekerim de seninki sıkıntı biliyor.
Abi şu ileride dinlenme tesisi var sanırım.
Evet evet, orada bir takaslayalım. Bu arada sana şunu söyleyeyim. Arabam biraz yavaş ama sesi tatmin edici güzellikte bir ses.
Abi sen bunun sesini duyman lazım.
Şöyle yanaşalım şuraya. Otobüs durağı galiba ama olsun, yapacak bir şey yok artık. Ananı satayım, durmuyor.
Aynen.
Frenleri iyidir ama. Şu an durmadığına bakma.
<laughs> Senin mi ayağın basmıyor abi?
<laughs> Evet evet, frene basmayı sevmiyorum pek. Hadi gel geç şuna, ben şunun tadına bakayım ya. Maşallah şu güzelliğe bakar mısın ya?
Geç abi geç. Abi bunun içi niye bu kadar dar ya?
Kanki dar değil aslında ya. Sana öyle geliyor.
Vallahi bilmiyorum. Alışamadım daha.
Uy, bunun sesi ne lan böyle?
Abi o çok fena bir şey ya.
Hadi kalkalım bakalım. Kalkış yarışı.
Şimdi mi yapıyorsun lan?
Avans veriyorum, hadi önden git birazcık. Sen git, sen git. Ben geleceğim, sen devam et azıcık. Ha bak bak ne kadar güzel gidiyor ya. Maşallah kardeşim benim. Bas gaza kanki.
<laughs> Gitmiyor abi, basıyor. <laughs>
Bas bas, sen bas, ben geldim. Adam beni bekliyor ya. Görüyorsunuz değil mi ne kadar mütevazı bir insan. Hadi görüşürüz. Müthiş bir şey lan.
Ya hayır ya.
Oğlum bayağı akıyor bu araba ya.
Abi bu şey ya, al aileni git.
Aynen öyle olmuş o. Ama bu bu bayağı hani genç arabası. Alacaksın, gazlayacaksın, makas atacaksın, yavaşlayacaksın. İstediğin her şeyi yaparsın lan bu B M W ile offroad hariç.
Onu da yaparsın ya, tak bir lastik.
Aslında onu diyecektim. Yayları değiştirirsen bile yaparsın offroad aslında. Bak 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 bak, onu onu satayım. Oy oy oy, ne yapıyorsun oğlum milleti? Lan polis o polis. Allah belanı ver. Kaç kaç hadi, bas bas bas.
Abi insan B M W'ci olunca ne yapsın, dayanamıyor.
Bas <laughs> bas, polise vurdum, bas.
Gel abi yarışalım.
Hadi bas, ben yetişirim, sen devam et. Allah belanı vermesin, Tesla gibi.
Oo.
Uy, sıyırdım aralarından.
Nasıl geçtin? Sen beni görmedin herhalde.
Ben seni izledim ama sen vurdun tıra, ben vurmadım kanki. Ben vurmadım.
Aa!
Sapla!
Bana vurdun.
Bunları tek tek.
Dur abi ben seni çekeyim.
Eyvallah kardeşim.
<laughs>
Gel de bir yanlayayım şurada, sana şov yapayım, şov.
Yanına bakalım hadi, izliyorum. Tamam abi.
Al kendini git artık.
Neyse bir sonraki videoya geçelim. <laughs>
Şey, az önce şaka yaptım sana, gördün mü şakayı?
Abi çok iyi şakaydı. Arabamı vurdun her yere.
Ya oğlum yaptırırım, ben tamirciyim. Yani böyle şeylerle.
Abi o, onun parçası var mıdır?
Oğlum bizde her şey var lan. Hallederiz. <laughs>
Abi bu harbi yapmaz gibi bir şey.
Yatmadı ama bak yine, helal olsun lan lan. Çok sağlam araba.
Vallahi abi.
Çekeyim mi seni kanki?
Dur abi ben çıkarım buradan. <laughs>
<laughs> Hayvan gibi araba. Barış Alper'in...
Oha çıkıyor lan.
Oha!
Oha şaka yapmıştım.
<laughs> Onunla şaka olmaz oğlum. Sanırsın Barış Alper ya kardeşim.
Gel artık. Ee, gözükmüyorsun da. <laughs> üç, iki, bir.
Olsun say. Haydi görüşürüz. Artık gözüküyorumdur ha. Stoplarımı izlersin bol bol ha.
Abi vallahi stoplarını izlerim. Zaten benim arabam.
Ya bu kadar da fanatik olmayın ya.
Biraz da anı yaşa. Bak.
Abi gururlanıyorum sen beni geçtiğin zaman.
Ben de yolda kalmadığım zaman gururlanıyorum.
Oo virajı iyi dönüyor ya.
Uy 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 uy. Buyur baba gel Adana kebap ye. Benim arabama.
Evet.
E dedim ya oğlum yanlıyor. Ama bu da bayağı yanlıyor. Janti bu ne böyle?
Allah.
Uy. Ne yaptın?
Abi yatırdım abi.
Kimi yatırdın lan?
<laughs> Arabayı.
Hayır. Bunların da frenleri yok.
Seni gör çabuk.
Aptal yapay zeka. Fren tak önce arabana. Oğlum zoru başarıyorsun ya. Benim arabayı nasıl yatırabilirsin ya?
Abi yarı yatalak pozisyondayım şu an.
Yine de tam yatmamış. Yıkılmadık ama ayakta değiliz pozisyonunda.
Abi sen çek bari bu sefer beni.
Önden bağla arabayı.
Bağlayalım abi hemen. Bağladım.
Tamam. Haydi bismillah. Ha.
Haydi.
Şöyle çekelim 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 çekelim.
Zınk.
Hadi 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 hadi. Oldu mu?
Oy oy abi benim arabada da ne güç varmış he.
Oğlum lan var ya. Fena bir şey ha.
Geç bakalım. Ya da ben geçeyim abi.
<laughs> Geç sen geç, zaten ben seni yine geçeceğim. Hoppa. Yazdım da kanlı bıçak na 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 na, kalbime alacak na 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 na.
Abi ben bu arabadan hiç keyif almadım şu an. Gitmiyor gitmiyor. Git, gitmeyen araba mı olur ya?
Oğlum ben onunla oynadım az önce. Allah Allah.
Abi ne oynaması abi sürmüşsündür.
Şey <laughs> yani oğlum arabayla oynarsın yani, anladın mı?
<laughs> Manuel vites mi abi bu?
Zevk almaya bakarsın. Zevk almaya bakarsın arabayla. Bak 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 bak. Onu onu satayım. Ben bununla mesela <laughs> gelişe bak bak bak. Tam bir hayvan bak. Sana tampon yapıyorum. He le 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 le. Fren testi mi yapıyordun?
Hayır abi önümdeki tıra vurmamak için.
Woohoo! Woohoo! Oğlum çok iyi lan bu.
Abi bu senin araba direkt viraj dönüyor ya kavşakta. Şuna bak.
Ne yapacak diye
Aa yanladım. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
ayarını bana yer mi? Oo! Hadi bas. Hadi çal giderken kapımı.
Basıyorum abi.
<laughs> Pardon, basıyor muydun ya? <laughs>
Dip gaz abi.
Çok gerçekçi bir kaza oldu. Haddinden fazla hızlı viraja girdi ve virajı alamayıp takla attı. Daha yani haber yap bunu, anladın mı?
Vallahi abi çok ayrı bir şeysin ya. Video içerisinde haber falan yapıyorsun yani.
Oo, bizde her şey var. Ölüm habercilik, ölüm makas, ölüm taşımacılık, ölüm tamirhane. Ama bu araba fazla kayıyor kanki ya.
Abi. Abi sen niye bana deposu boş arabayı verdin?
Nasıl deposu boştan?
Abi benzini bitiyor.
Hayır hayır, o araba fazla yakıyor ondan dolayı.
Ha var ya benzini bana kitlemek için vermediysen ben hiçbir şey bilmiyorum.
Sen... Sana yemeği kilitledim oğlum ben. Mazotu niye kilitleyeyim ya?
Abi o kadar geldin ya onun için yani. O abi bayır aşağı bas.
Yok. Ya hızlısın ama yokuş aşağı kardeşim. <laughs> Salak gerizekalı.
Ben taklalarla alıyorum. <laughs>
Salak gerizekalı. Takladı virajın arkasına geçti ya. <laughs> İnanılmaz bir çocuk ya. Neyse hadi seni daha geçmeyeceğim. Sana ayıp olmasın. O kadar arabamı kilitledim, bir de seni geçmek şimdi dalga geçmek ayıp olur. Oy. Ne oldu lan sana?
Ne oluyor lan?
Evet yani sen şu an gidiyorsun.
Evet abi.
Gidemiyorsun ya da bilmiyorum. <laughs> Tam ortaya oturttu bir de ya.
<laughs> Ben burada nasıl kaldım?
Bisikletten tam yere çarpınca öne yapışırsın ya böyle. Şeyin çarpar gidona.
Iy, hayır.
Araba şu an o pozisyonda duruyor. Şurada bir yan ver oğlum.
Ver yanı. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Artık döner mi yeriz, kebap mı yeriz, lahmacun mu yeriz? Kirpike bak, su içiyor.
<laughs> İşte merhamet.
Sizi kundiler.
Oh, oh.
Sağ. Zınk. Hop baba bir dönmüş. Baba bir daha dönmüş. Dönmüş. Dönmüş ve dönmüş. Hop zınk dönmüş.
Burada bir yerde patla. Abi benim araba zıplıyor, senin araba pardon.
Kanka burada yiyecek bir yerler vardı. Niye geçtik burayı ya? Neyse biraz daha gidelim.
Burada da var abi.
Orada duralım işte. Orada durup yiyelim bir şeyler. Of burada pahalıdır ama ya buralar.
Abi buralar ocakbaşı full ya baksana.
Güzel yerler ama ha, ben sevdim. Ben böyle yerleri seviyorum ya.
Hmm. Arka taraf var. Buradan sağa da girebilirdik aslında. Öne sen geç abi, sen bul.
Tamam kanki dur. Zaten öne geçmem biraz hızlı olacağı için. <laughs> Woohoo! Bak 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 bak.
Tavuk musun sen?
<laughs> Hayır lan. Hmm, burası yeni açılacak galiba. Buraya geçelim. Baksana burada daha...
Abi ne yapıyorsun?
Önüme bakmıyorum. Burada çalışmalar devam ediyor. Burayı biraz geçelim. Şeye benziyor lan bura, bizim Belgrad'a benziyor.
Ha, yolları falan.
Nasıl satayım? Araban harbi çok basık. Kaldırma deyince takılıyor ya. Lan beni bırak beni. Beni.
Özür dileyeceksin diyor. Baba Pro'dan özür.
Hayır, olan kendi arabasının oluyor, farkında değil gerizekalı.
Olsun abi, yaptırırız. Arkadaşım sana iş.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Oğlum Radisson Otel yazıyor, görmüyor musun ya? Otel yemeği mi yedireceğim bana aslan kardeşim benim?
Yapılmış mıdır acaba otel?
Bence yapılmıştır ya.
Uy, binalara bak.
Oha oğlum çok büyük lan.
Abi şu bina var ya, şu bina.
Hayır yok öyle bir bina.
Sana girsin abi o bina.
Görmüyorum ki, bakmadım ki. Ee. Otopark soldaydı ama neyse gel biz bina önüne doğru gireriz.
Abi şimdi oraya gireceğiz. Param vereceğiz bir de ya.
Aynen öyle, gel burada. Aa bak beleş park var. Şuraya sen gir, şuraya ben.
Ben şu dorselerin arasına gireceğim abi.
<laughs> Senin araba büyük diye mi?
He.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Şurası iyi benim için.
O kadar büyük ki kardeşim sığmıyor değil mi hiçbir yere?
Vallahi abi ne yapayım ya. Oraya sığsam şimdi iki kişinin yerini kaplayacak. Abi benim arabayı beğendin mi peki?
Senin araba harbi bayağı iyiydi. Teşekkür ediyorum verdiğin için.
Rica ederim abi, ne demek.
Sizler de videoyu izlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla Janti ile beraber video gelmesini istiyorsanız Janti'nin YouTube'a başlaması için mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.